Merhabalar. Bugün Türkiye'de yeraltı dünyasının son dönemde öne çıkan önemli isimlerinden birini konuşacağız. Bugün bir de konuğum olacak. Konuğum meslek büyüğü, bizim meslekte usta çırak ilişkisi önemlidir. Cengiz Erdinç. Cengiz abi genç gazetecilerin aynı zamanda her zaman bir telefonunun ucundadır. Cengiz Erdinç ile Türk yeraltı dünyasının alışık olmadığı bir figürü, namı diğer Cehennem Necati'yi, Necati Arabacı'yı, kimine göre de Neco'yu konuşacağız. Siz hemen bekletmeden Cengiz Erdinç'i yayınımıza alalım. Cengiz abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba herkese.
Cengiz abi bugün Necati Arabacı'yı konuşmak istiyorum seninle. Necati Arabacı aslında tarzıyla Türk yeraltı dünyasının çok alışık olmadığı bir figür. Aslında Necati Arabacı Türkiye'de doğup büyüyen bir isim de değil. Bir Almanya geçmişi var. Konyalı bir ailenin çocuğu. Fakat kendisi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Almanya'da Köln bölgesi sanırım orada doğuyor. İlk gençlik yıllarında yeraltı dünyasına giriş yapıyor. İstersen buradan başlayalım. Kimdir Necati Arabacı? İlk yılları nasıldır?
Yani orada e, Hells Angels bağlantısı var ama ondan önce fedailik, e, korumalık derken e, bayağı genel ev patronluğu yapan, genel evleri kontrol eden bir isim. E, önce Köln'de sonra Ruhr bölgesine doğru yayılıyor Almanya'da. Bu, bu yanıyla da e, aslında Türk mafyasına biraz aykırı bir isim. Çünkü Türk mafyasında bu pek hoş, klasik Türk mafyasında bu pek hoş karşılanan bir durum değildir. Hatta bu yüzden soyadını değiştiren e, Karadenizli aile üyeleri bilinir falan. Burada e, arabacı Almanya'da legal bir iş bu arada. Hani kadın satıcılığı diyelim. E, arabacının ismi ilk iki bin iki yılında bir operasyonda duyuluyor. E, Başsavcı Jürgen Botzen var. Bu organize suçlarla ilgili en yetkili savcı Almanya'daki. O peşine düşüyor. İşte kara para ve bir tür fuhuş, zorla fuhuş, kadınları zorla çalıştırma, işkence vesaire gibi e, organize suçla bağlantılı suçlamalar yöneltiliyor ve hapsediyor.
Bu doksanların sonu sanırım değil mi abi? yetmiş iki doğumlu, doksanların sonlarında bu olaylar gerçekleşti.
iki bin, iki bin iki yılı, iki bin iki yılı aslında bu soruşturmaya uğruyor ama bu dört beş yıllık bir takibat.
Evet.
E, hatta savcıyı tehdit ediyor. Savcı çok sıkı korumaya alınıyor. Almanya'da en e, üst sırada korunan üç kişiden biri oluyor.
Gazete haberlerine bakılırsa o dönemki. Daha sonra savcı hatta iki bin altı yılında sanırım, iki bin yedi yılında e, Türkiye'ye sınır dışı ediliyor. Cezasının kalanını çekmek üzere bir tür adli istinabe yoluyla, ama burada hapse girmiyor. Burası da ilginç. Az şey biliniyor aslında Arabacı'ya ilişkin. Çevresinde çok cinayet olup bitiyor. Arada hapse giriyor çıkıyor ama e, gene serbest kalıyor. En son e, işte geçen e, hemen Serdar Öktem cinayetiyle aynı gün ya da bir gün önce gene İzmir'de gözaltına alındı ve bu defa tutuklandı. Hala da tutuklu bildiğim kadarıyla. Bildiğim kadarıyla diyorum çünkü sessiz sedasız tahliye olabiliyorlar. Türkiye'ye geldikten sonra da iki bin on üç yılında İspanya'da bir operasyon yapılıyor Hells Angels grubuna. Bu Hells Angels'ı biraz anlatmakta fayda var. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz kırk sekizde Amerika ve Kanada'da kurulan bir örgüt. İsmini de Avrupa'yı bombalayan e, hava filolarından alıyor, Cehennem Melekleri diye. Bir bombardıman filosunun adı. Amerikalılar çok meraklıdır ya böyle takma e, isimlere, e, lakaplara. Almanya'da kuruluşu ise yetmişli yıllar. Hatta Almanya'daki bir başka motor çetesini devralıyorlar. Bir motor çetesi Hells Angels'a dönüşüyor. Hollanda'da var gene benzer biçimde. Avrupa'nın pek çok şey yerinde var. Ve daha çok bu fuhuş, kara para, uyuşturucu ticaretiyle anılıyor Hells Angels. iki bin on üç yılında Frank Hanebuth var. Bütün Avrupa'daki Almanya kökenli birisi ama Avrupa'daki Hells Angels topluluğunun başkanı. Bu bazı ülkelerde illegal Hells Angels, bazı ülkelerde yasaklanmış ve hep suçla iç içe anılıyor. iki bin on üçte de İspanya'da bir kara para soruşturmasına takılıyor. Ferrari, pardon, F bir pisti yapıp para aklayacakları ileri sürülüyor. Hatta Türkiye'den gelen parayı aklayacakları ileri sürülüyor. Burada Hanebut'tan sonra Necati Arabacı'nın onun yerine geçeceği konuşuluyor o dönemde ki artık Türkiye'de Arabacı o sırada. Burada da çeşitli soruşturmalara uğruyor Arabacı. Ee, örneğin iki bin on dokuzda Ahmet Atik var, Bodrum'da bar işletmecisi. Evinin önünde öldürülüyor.
Bundan bir yıl sonra iki bin yirmide Necati Arabacı ve iki tetikçi gözaltına alınıyor. Arabacı azmettiricilikle suçlanıyor. Fakat on gün sonra tekrar çıkıyor dışarı. Daha sonra yine iki bin yirmi yılında sanıyorum bir evrakta sahtecilikten bir tutuklanması ve serbest kalması var. Enteresan bir figür. En son kamuoyu adını bu Ayhan Bora Kaplan'ın meşhur düğününde, düğünden hemen sonra operasyonla gözaltına alınmıştı. Burada tanıdı. Benzer biçimde e, arabacının e, yine bir adamı sağ kolu olduğu ileri sürülen birisi e, İstanbul'da öldürüldü. Söyleyeyim onu da. E, bir saniye pardon. altı Ekim'de gözaltına alındı. Bu Ahmet Atik olayı da hala Yargıtay'da beş kişi yargılanıyor orada. Arabacı var mı içlerinde bilmiyorum. Erkan Akyol bu yılın Mart ayında Mecidiyeköy'de bir restoranda yemek yerken öldürülüyor. Bu geçmişte Almanya'da Arnavutların barına yapılan bir saldırıya karışmış ve bu yüzden Almanya'dan kaçıyor, aranıyor falan, böyle bir figür. iki bin yirmi birde gene İzmir'de gözaltına alınıp bırakılmış. Adliye önünde bir arbedeye karışmış. Bu hep Necati Arabacı'nın çevresi bu. Asıl yaptığı iş deniyor ki İzmir Çeşme'de kapı tutmak deniyor. İşte lüks gece kulüplerinin, barların e, valelerini, fedailerini örgütlemek. Bunun karşılığında da bir araç ücret almak. Araç dedim ama araç.
Kendisi de yeraltı dünyasına böyle giriyor. Almanya'da böyle giriş yapıyor sanırım. Köln'de, e, kapılarda durarak, gece kulüplerinin kapısında tırnak içerisinde fedai olarak, e, başlıyor yeraltı dünyasındaki, e, hayatına.
Evet.
Burada Köln dedi Cengiz abi, biraz oraya götürmek istiyorum konuyu. E, İlk tutuklanışı iki binlerin başı Almanya, sonrasında iade edilip sanırım Türkiye'ye gönderiliyor.
Hı. Hapis cezasına çarptırılıyor.
Orada bir Evet.
dokuz yıl, dokuz yıl hapis cezası alıyor.
dokuz yıl.
dört yıl kadar kaldıktan sonra Türkiye'ye iade ediliyor. Bir daha Almanya'ya girmemek koşuluyla sınır dışı ediliyor Türkiye'ye.
Burada bir savcı hadisesi var.
Ama
Bu soruşturmayı yürüten savcı meselesi. Onunla ilgili iddialar var.
evet.
Buna dair bir, bir bilgi var mı?
Evet, başta bahsettiğim savcı o. Bu e, Almanya'nın en önemli, en yetkili organize suçu e, yöneten savcılarından biri Jürgen Botzem. Bir Hapisteyken hatta bir e, telefonu görüşme kaydı dinleniyor ve e, Botsem'i öldürmek için tetikçi görevlendirdiği iddia ediliyor. Bu yüzden de yargılanıyor ama bu e, olayda dinleme kayıtları Türkçe ve onun tercümesinin yanlış yapıldığı gerekçesiyle bozuluyor bu şey. Savcıya suikast meselesi. Jürgen Botzem de ortadan kayboluyor. Hatta Türkiye'ye iade edildiği gün e, tasını tarağını topluyor. Adeta bir gizli tanık gibi e, kimlik değiştiriyor. Yok oluyor ortadan. Bu Almanya gibi bir hukuk devleti diyebileceğimiz bir yerde çok çarpıcı bir örnek e, bu yanıyla. Botsem'in halen nerede olduğu bilinmiyor. E, şeyin de tehditleri, Necati Arabacı'nın tehditleri de daha soruşturmanın başından itibaren Alman polisini harekete geçirmiş. E, Botzem mesela nereye gitse beş korumayla birlikte gidiyor. Adeta bu koruma meselesinden işte kurşun geçirmez camlar yapılıyor evine, zırhlı araçlar kullanıyor ve hayatı bir kabusa dönüyor savcının. Adeta bir böyle e, hapis hayatı yaşamaya başlıyor bu risk yüzünden. Daha sonra işte Türk, Türkiye'ye iade edildikten sonra e, ortadan kayboluyor. Burası da enteresan. E, Jürgen Botzem savcının adı. E, bu aslında orada organize suçun gücünü de gösteriyor bir parça. Çünkü bu Hells Angels grubu Belçika'da, Hollanda'da başka cinayetlerde işliyor. Bir takım başka motosiklet gruplarıyla çatışmalar oluyor. Hollanda'da mesela bir avukat öldürüldü ve bir kamu görevlisi ilk defa organize suçta öldürüldü. Kamu avukatıydı. Bunun gibi şeyler çok var. Bunların çatışmaları var aralarında. Mesela bu Frank Hanevoet'tan sonra rakibinin, Hells Angels işindeki rakibinin mekanını Necati Arabacı'nın adamları basıyor. Silahlı çatışma oluyor falan. Böyle vurdulu kırdılı hadiseler hep. Daha sonra e, sahte bir Bulgar e, pasaportuyla e, Almanya'ya gidip geldiği söyleniyor ki Almanya'ya girişi yasak. Yalnız burada bir problem var. E, Avrupa'da sanıyorum Slovakya'da bir şeyi var, ikametgahı var ve Schengen bölgesine girebiliyor. Bu yüzden Slovakya'da e, yazın sanıyorum bir restoranda gözaltına alındı. Avrupa Birliği ikameti olduğu için otuz gün içinde Slovakya'yı terk etmesi istendi ve bu Almanya'nın bu sınır dışı kararıyla, Schengen bölgesiyle bağlantılı bir olaydı. Tam e, detayı da e, muğlak onun, hani neden e, görüldüğü yerde Schengen bölgesinde sınır dışı edilebiliyor. <clears throat> Daha sonra orada e, yine Köln'de e, Hells Angels Bodrum diye bir başka grup kuruyor. Hells Angels'ın Avrupa ayağının e, liderliği için e, kapışmıştı. Walter Bey diye bir başka bir e, motosiklet çetesi yöneticisiyle. Böyle enteresan bir figür. Burada Sedat Peker'le, Saral'la, Alaaddin Saral'la yan yana fotoğrafları var. Yani aynı mecliste oturmuş. Daha sonra işte Ayhan Bora Kaptan'ın sünnet düğününde oğlunun Barış Çakıcı ve Selahattin Yılmaz'la birlikte yan yana, ki Selahattin Yılmaz geçen yıl, geçen aylarda bu savunma sanayi soruşturması nedeniyle gözaltına alınmıştı. Böyle karmaşık bir figür. Son olarak gözaltına alıp tutuklanmasının sebebi de çok bilinmiyor. Hangi soruşturma olduğu çok bilinmiyor. iki bin on sekiz yılında gene polis bir organize suç operasyonu yapıyor. Sarallar, Beşoklar, bu da İzmir'in ayrı bir grubu. Onunla birlikte Necati Arabacı'ya da operasyon yapılıyor. Üç ay e, tutuklandıktan sonra serbest kalıyor gene. Bu dediğim iki tane cinayet var. Bir de daha sonra bir Necati Arabacı'nın adamının e, öldürülmesi var bar kapısında. Orada da bir meclis kuruluyor. Bir racon kesiliyor adeta. İşte onu öldüren kişi de bu Menderes Türel var. Çakıcı'yla yakın Adanalı bir isim. Onun adamı o, yani ortak bir şeye varılıyor. Racon kesiliyor daha doğrusu. Böyle bir figür. En önemli yanı da Avrupa'nın, hani Avrupa'daki organize suçun en tepe noktasıyla Türkiye'deki geleneksel mafyanın tepe noktaları arasında bir tür bağ kurması. Hem orada hem burada çok lüks araçlarla görülüyor. Rolls Royce'u var bir tane. Onu park eden, park ederken falan çeşitli görüntüleri var Monaco'da. Böyle de hani çok da gözden uzak yaşamayan birisi. TikTok'ta çok sayıda videosu var adamlarıyla birlikte.
Cengiz abi, Evet.
Enteresan bir Evet.
Burada şunu sormak istiyorum biraz. Şimdi ilk gençlik yıllarında Almanya'da yeraltı dünyasına giriş yapmış bir Türk'ten bahsediyoruz. Orada yakalanmış, ceza almış, sonrasında bir kısmını yatmış ve Türkiye'ye gelmiş. Türkiye'de de yeraltı dünyasının tepe isimleriyle bağlantısı var. Ee, Avrupa'da Hells Angels çetesiyle e, ilişkisi var. Hatta o çetenin e, ka-, evet, kalmış olsa e, tepe noktasına kadar e, çıkabilecek bir isim. Hatta biraz önce bahsettin, e, bir çatışma da var orada. Lider olacak mı çatışması. E, Hells Angels çetesi sanırım Güney Amerika'dan da uyuşturucu getirip, getirip Avrupa'da da satıyor. Yani bir e, genel ev e, işinde varlar. İşte gece kulüplerinin kapılarını tutuyorlar.
<coughs> Evet.
Onun ötesinde uyuşturucu işinde varlar. Fakat Necati Arabacı ile ilgili şimdi Avrupa Birliği'nin yakalama kararı olduğu söyleniyor. Fakat Türkiye'de şu anda Türkiye'de tutuklu. Şimdi burada iki sorun var. Bir, Necati Arabacı ile ilgili Türkiye'de büyük bir dosya açıldı mı? Biz bunu bilmiyor muyuz? İki, e, Necati Arabacı e, bayram değil, seyran değil, beş Ekim'de sanırım. beş Ekim. beş Ekim'de gözaltına alındı.
Altı.
beş, beşinde geldi sanırım abi. altısında tutuklandı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Necati Arabacı beş Ekim'de Sırbistan'dan, Belgrad'dan kendi uçağa biniyor. İzmir'de Adnan Menderes Havalimanı'nda iniyor. Neden geldi? Burada dosyası varsa. Eğer orada e, rahatça gezebiliyorsa neden geldi? Yani şunu sormak istiyorum. Bir, Necati Arabacı ile ilgili belli ki yeraltı dünyasının e, etkili isimlerinden birisi, ciddi bir dosya ya da suçlama var mı karşımızda? İki, Necati Arabacı neden gelmiş olabilir? Burada bir de parantez açmak istiyorum. altı Ekim'de tutuklandı. sekiz Kasım'da tahliye edildi. Cezaevinden çıktı. Savcı itiraz etti. Yeniden yakalama kararı çıkartıldı tutuklamaya yönelik. Yakalandı, tutuklandı. Şu anda yine İzmir'de cezaevinde. Yani neden tahliye edildi falan.
Evet. Evet, orası işte o işler biraz yargıyla ilgili sıkıntılar var. Bunu hep ya-, yaşıyoruz. Delil yetersizliği de olabilir. Hakimin takdiri bu yönde oluşmuş olabilir. Ama o soruşturmanın ne olduğu bilinmiyor. Bir de şu söyleniyor. E, Arabacı Avrupa'daki bu çatışmadan kaçıp, hatta işte Hamuş Atis e, Temmuz başında sanırım Almanya'da bir gözaltına alınıyor, sonra bırakılıyor. E, Sonra İtalya'ya geçiyor. Onun yerini arabacının şoförünün olduğu söylediği, işte arabacının Daltonlara yakın olduğu, bu yüzden de hasım olduğu ileri sürülüyor. Ama bunlar hep iddia düzeyinde şeyler.
Dediğim gibi İzmir'deki dava da bilinmiyor çok fazla. Neyle suçlanıyor, neden işte tahliye ediliyor, neden tekrar gözaltına alınıyor? Burada bu çatışmadan kaçmak için kendisini tutuklattı gibi bir iddia vardı ama bu zayıf kalıyor bu iddiada. Çünkü tahliye olmuş çıkmış, tekrar yakalama kararı çıkartılmış. Yani bu defa savcının hani Necati Arabacı'nın ben çıkmak istemiyorum demesi lazım ki böyle bir şey olsun. Bu aslında biraz gözden uzak mafya. Yani İstanbul'un geleneksel yapısı, hadi diyelim gene İstanbul'da oldukları için yeni nesil çeteler medyanın gözü önünde ama İzmir'de mesela çok kanlı çatışma zincirleri var. Keza Adana öyle. Malatya'da yüz, yüz küsür kişilik bir organize suç örgütü var. Derebeyler Çetesi diye. Böyle Anadolu'ya yayılmış bir organize suçtan özellikle Ege kıyılarına, sahil kesimlerine, oradaki o işte bu liraya bin liraya lahmacunun bir yanı da bu aslında. Bu hani lüks yaşam beraberinde bu tür bir korumayı ve bir organize suçu da davet ediyor. Çünkü rant çok büyük, elde edilen gelir çok büyük. Buna çökmek isteyenlere karşı koruma hizmeti veriliyor. Bunu klasik mafya da yapıyor. Mesela Sarallar grubunun da Muğla'da bir ayağı var. Üç defa falan operasyon yapılmış Sarallara. İstanbul, Trabzon, Muğla, Çorum, Kars falan diye. Ama Muğla hep var. İstanbul ve Trabzon gibi ayaklarından biri Saralların yerleştiği. Bu bakımdan ilginç. Yani yerel mafyayı e, göstermesi ama yerel bir figür değil Necati Arabacı. Yani Avrupa çapında bir figür. Kara parayla ilişkisi daha önemli bence. Çünkü o İspanya'daki soruşturmada e, ısrarla altı çiziliyor. Arabacı denmiyor ama Türkiye'den gelecek kara parayla işte F bir yarışlarını bir pist yaptıracaklar, düzenleyecekler falan gibi bir iddia var iki bin on üçteki soruşturmada. Daha sonra da orada da beraat ediyor Hells Angels'ın başındaki isim. Böyle bir yapı. Bir de diğer yandan mesela başka bir isim daha yakalandı Türkiye'de. Bu Nedim İmaç'la başlayan bir Hollanda'da pasaj cinayetleri denilen bir çatışmalar zincirinin Türkiye'ye uzamasıydı. O da kaçtı geldi Avrupa'daki çatışmalardan.
Özetle şu söylenebilir. Avrupa'da hem ikinci, üçüncü nesil Türkler artık her meslekte olduğu gibi yer altında da söz sahibi oluyor. Özellikle Türkiye'den e, uyuşturucu kaçakçılığının e, kaynağı olması Türkiye, Avrupa'daki organize suçta da Türklerin elini göz, güçlendiriyor. Burada Daltonlardan biriyle bir e, fotoğrafı var. Bu da ilginç çünkü bu yeni nesil çete bir yanıyla büyükler arasındaki re-, vekalet savaşını yürütüyor. Yani iki taraf var ama iki tarafında işte biri Siirtli Naci var. Bu son çatışmaları söylüyorum. Daltonlarla Çirkinler Kasperlar grubu arasında. İspanya'da, Belçika'da çeşitli cinayetler işlendi. Yunanistan'da gene cinayetler işlendi. Arkasında bir tarafta işte Max lakaplı Şirinler, Mehmet Sabri Şirin var. Öbür tarafta işte Siirtli Naci denilen Naci Yılmaz var. Burada da işte Necati Arabacı hani e, ağır abilerin masasında olan bir isim. İşte Sedat Peker, Alaaddin Saral'la yan yana fotoğrafı var. Burada doğrudan e, Daltonların bir yöneticisiyle birlikte. Bu yönetici lafını da yeni nesilde çok dikkatle kullanmak lazım. Çünkü ağ yapısı olduğu için böyle çok hiyerarşik bir yapı değil. O an o işi yapan adam diye bakmak lazım buna. Bu fotoğraf da bu açıdan ilginç. Yeni neslin bu hareketli bir yanı vekalet savaşı, evet, ama yeni neslin bu hareket yeteneği, hızlı hareket etmesi, sınır aşan suçlara yatkın olması klasik mafyayla da bir işbirliğini doğal olarak getiriyor. Klasik mafyada olmayan bir hareket yeteneği var. Bu yanıyla da düşünülmesi gerekir bunun. Ama organize suçun Türkiye'de geldiği noktayı, cezasızlık kültürünü, yani bakın savcı tehdit etmiş, Türkiye'ye sınır dışı edilmiş, burada bir adamı öldürülmüş, iki bin on dokuzda bir cinayet, iki bin yirmi üçte başka bir cinayet, hep bu çevresinde olup bitenler ama serbest. Yani bu, bu yanı çok ilginç. Burada da şunu söylemek lazım. Türkiye organize suç konusunda Türk toplumu ve bunu toplum adına yapması gereken kolluk güçleri, kamu güçleri, yargı, savcı, polis donanımsız. Yani burada e, arabacının ne anlama geldiğini, Çeşme'de yerleşik olmasının ne anlama geldiğini çok fazla bilen savcı olduğunu düşünmüyorum ben. Elbette bu ne operasyonu ama onu bilmek lazım. Hiçbir bilgi de sızmadı bugüne kadar. Bildiğim kadarıyla bu operasyonda.
Evet. E, Cengiz abi çok teşekkür ederim. Ee, ilerleyen haftalarda belki e, yeni şeyler e, konuşuruz.
Ben teşekkür ederim.
E, bunları ayrıca planlarız. Kısaca ben e, şunu özetleyeyim. Bugün Necati Arabacı'yı konuştuk. Neco, namı diğer Cehennem Necati. Necati Arabacı'nın Köln'de doğmasını, sonrasında Almanya'da yeraltı dünyasına girmesini, Hells Angels çetesinin bir parçası olmasını, Türkiye'ye gelmesini, şu anda neden tutuklu olduğunu, sonrasında neden tahliye edildiğini, Türkiye'ye gelme amacının ne olduğunu ve yeni nesil çetelerle bağlantısını, ilk nerede görüldüğünü, Türkiye'deki yeraltı dünyasında nerede olduğunu konuştuk. Cengiz Erdinç konuğumuzdu. Teşekkür ediyoruz. Kapatmadan önce kısa bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı paylaşarak, yayınlarımızı paylaşarak, videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.